Kolay gelsin. Yeni versiyon makinamızı kısaca sizlere tanıtayım. Makaron haznemizi değiştirdik. Daha stabil hale geldi. Yani burada filtre takılma, bozulma gibi durumlar söz konusu değil artık. Onun dışında müşterimiz daha rahat ayarlıyor makaron haznemizi. Ve rulet sistemini değiştirdik. Daha stabil hale geldi. Onun dışında rulet ayağımızı değiştirdik. Yerli yerince kesinlikle ayar kaçma durumu söz konusu değil. Ve beyin sistemini değiştirdik. Şöyle göstereyim. Yazılımımızı değiştirdik daha stabil hale gelmesi için. Şimdi yeni versiyonumuzla NST 6.5 çalıştıracağım. Şöyle başlayalım.